Evet öğretmenlerim, bir önceki videomuzda Ö Y T kısmına başlamıştık. Ö Y T kısmından modellerden en son üç tanesini vermiştik. Peki bu verdiğimiz modeller hangileriydi? Anımsayalım. Yapılandırmacılığı, çoklu zekayı, işbirlikli öğrenmeyi verdik. Şimdi bundan sonra ne yapalım? Bu dersimizde, bu videomuzda sizlerle geriye kalan modellerimizi şöyle bir hatırlatalım. Aktif öğrenmenin diğer bir ismi bir etkin öğrenmedir. Yani kısacası bireyin yaparak ve yaşayarak öğrenmesidir diyoruz arkadaşlar. Peki aktif öğrenmede özellikle nelere dikkat edeceğiz? Burada birey öğretimin planlamasını kendisi yapar, uygulamasını kendisi yapar, değerlendirmeyi kendisi yapar. Yani öğretmenin sorumluluğunu, öğrenmenin sorumluluğunu kendisi alır. İşte bu yüzden aktif öğrenmenin olduğu yerlerde özellikle öğrencilerin meta bilişleri, yani üst bilişleri gelişecektir arkadaşlar. Aktif öğrenme bireysel de olur, grupla da olur. O zaman bireyin kendini tanımasını, güçlü ve zayıf yönlerinin ortaya çıkmasını, özgüven, duyarlılık, öz düzenleme yapma becerileri hangi modelle mümkün dediğinde bizim o zaman koşarak aktif öğrenmeye gitmemiz gerekecektir öğretmenlerim. Hadi bakalım projeyi anımsayalım. Projede öğretmenlerim öğrenciye bir problem durumunu vereceğiz. Peki bu problem durumuna öğrenciler ne yapacak? Bir araştırma yapacak. Peki bu araştırma bilimsel olabilir, olmayabilir. Niye? Bilimsel olma zorunluluğu yoktur projede. Sebebi şu, okul öncesinde de proje isteriz. O yüzden yoktur böyle bir zorunluluk. Peki problemi araştırdı. Bu araştırdığı problemi somut bir ürüne dönüştürüp sınıfta bir sunum yaptıysa o zaman biz buna proje tabanlı öğrenme diyoruz. Peki projeyi proje yapan en önemli ayrım, hatırlayalım öğretmenlerim, somut ürünle sunumun yapılmasıdır deriz. Neden mi? Çünkü problem verilmesi birçok modelde, yöntemde olabilir. Araştırma yapılması birçok hepsinde olabilir ama özgün somut ürün diyor ise ve sınıfa sunum diyor ise bu proje tabanlı öğrenme olacaktır. Peki somut ürün derken neyi kastediyoruz? Öğrencinin kendi ürettiği, gözle görülen, elle tutulan, yani bir öğrencinin makale yazması da, resim yapması da, şiir ortaya koyması da bir somut üründür. Sunum derken neyi kastediyoruz? Bunu PowerPoint'te de sunabilir.
Bunu okulun gazetesinde de sunabilir. Bunu bir poster hazırlayıp da sunabilir. Eline alıp da sunabilir. Yani sunum demek illa öğretmenlerim sözlü yapılıyor olduğu anlamına gelmesin. Bizim sunum şekilleri dediğimiz panoda göstermekte sundur. Yani bir din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni öğrencilerine namaz ünitesiyle ilgili bir araştırma yapıp bunu bir poster hazırlamalarını sağlamış. Bu posteri de sınıfın panosunda gösterdi diyorsa bu da bir proje olacaktır. Yani özgün somut ürünü sunumu gördüğümüzde projeye gidiyoruz öğretmenlerim. Peki gelelim akran öğretimi ve Tudor destekli öğretim. Şimdi akran öğretiminde aynı sınıf düzeyi olacak. Aynı sınıf düzeyindeki öğrencilerin birbirine ders anlatmasıdır. Akranda dikkat edilmesi gereken konuyu anlayan öğrencinin anlamayana birebir bir ders anlatımı var. Ancak akran öğretiminde kimin olacağına, kimin ders anlatacağını, kimin dinleyeceğini öğretmen karar verdiğini unutmayın. Ama Tudor dediğimizde dikkat, büyük yaştaki kişinin küçük yaştaki kişiye ders anlatmasıdır. Yani bir soruda dedi ki on ikinci sınıf öğrencisi dokuzuncu sınıf öğrencisine ders anlatırsa Tudor. Ama on ikinci sınıf öğrencisi on ikinci sınıftaki sınıf arkadaşına ders anlatırsa akran olacaktır. Tudor, hatırlayalım öğretmenlerim, sadece okul düzeyinde olmaz. Özel ders hocalığı, staj yapmak, dayısının, amcasının, yeğeninin ders anlatımı, bunlar da bir Tudor oluyordu, unutmayalım. O zaman akran da Tudor da birebirdir. Aynı sınıf düzeyi olursa akran, büyüğün küçüğe ders anlatması varsa Tudor olacaktır. Peki gelelim basamaklı öğretime. Nunley'in ortaya koyduğu bir modeldir. Hatırlayalım öğretmenlerim, üç basamaktan oluşuyordu. Bloom'un taksonomisinden etkilenmişti. En alt basamağı C, ortadakine B, en üsttekine A diyordu. Uygulama tek başına neredeydi? B'de idi. Bilme ve kavrama basamağı C'de idi. Analiz, sentez, değerlendirme basamakları ise A'da yer alacak idi öğretmenlerim. O zaman öğrenci eğer bir görevi tanımlıyor ya da yorumluyorsa bilme kavrama basamağı olduğu için C diyorduk. Görevi yapıyor ise B oluyordu. Görevi karşılaştırır, kıyaslar, yeni bir görev oluşturur. Görevde bir karar verme yapıyor ise o zaman A basamağı oluyor idi. Basamaklı öğretimde parola kanka unutma. Bloom'un taksonomisinden etkilendiğini, A B C şekliyle ilerlediğini unutmayacaksın.
Peki probleme dayalı öğrenmeye bakalım. Arkadaşlar probleme dayalı öğrenmede bir, burada bir problem olur. Tıpkı proje gibi. Artı mutlaka ama mutlaka bilimsel süreç basamaklarını kullanır. Projede bilimsel süreç basamakları olması zorunlu değil. Ama probleme dayalı öğrenmede bilimsel süreç basamakları ya da diğer bir ismiyle bilimsel düşünme basamaklarını kullanacak kanka. Peki bu bilimsel düşünme basamaklarını kullanarak bir problemi, bir sorunu, bir sıkıntıyı giderdiyse probleme dayalı öğrenme, senaryo temelli öğrenme yapmış olur. Peki hocam bu problemi çözdü, somut bir ürün ortaya koyarsa proje, bilimsel süreç basamaklarını kullanarak sorunu, sıkıntıyı çözerse probleme dayalı öğrenme. Probleme dayalı öğrenmede illa somut bir ürün yok. Ama illa bilimsel düşünme basamakları var. İlla somut ürünün olduğu yer proje. Unutma kanka, aman dikkat. Peki gelelim kuantum öğrenmeye. Öğretmenlerim kuantum öğrenme der ki ha zihnin bütünsel şekilde ya da bireyin bütünsel şekilde kendini gerçekleştirmesini savunan bir modeldir. Kuantum fiziğinden doğuyor. İsmini de oradan alır. Bilgilerin kesin olmadığını, olasılıklı olduğunu söyler. Zihnin aktif kullanmak için hafıza teknikleri, N L P, kişisel gelişim, hızlı okuma, etkili not alma, kavram, zihin haritaları kullanma. Yani zihnin aktif kullanımını vurgulayan, kişisel gelişime vurgu yapan kuramın, modelin adı kuantumdur. Beyin temelli öğrenme, öğrenmenin fizyolojik, nörolojik, biyolojik kısmına vurgu yapar. Beyin temelli öğrenmede biliyorsunuz ki beynin iki lobunun olduğunu söylüyor. Sağ lob ve sol lob var. Ha, biz öğretmenler olarak beynin sadece sağ lobunu değil, sadece sol lobunu değil, aynı anda ikisini de ne yapacağız? Destekleyeceğiz ki beynin bütünsel gelişimini sağlayalım. O zaman bir soruda nöron sinapsa, fizyolojik, biyolojik boyuta vurgu yapıyorsa, öğrenmede duygulara vurgu yapıyor ise o zaman biz buna Beyin temel öğrenme deriz. Özellikle son yıllarda Ö Y T'de çok karşımıza çıkmaya başladı. Öğrenmede duyguların önemli olduğunu dikkat et. Ha, çünkü mesela ne diyordu hep? Öğrenme teşvikle artar, tehditle azalır diyordu. Öğrenmenin nörolojik ve biyolojik boyutudur. Aman dikkat et. Farklılaştırılmış öğretim son yıllarda popüler. Peki özellikle iki bin yirmi dört Maarif programda bak bu da çok vurgulanmaya başladı, hatırla. Ha, ayrı bir başlık olarak veriliyordu değil mi öğretmenlerin farklılaştırma? Peki farklılaştırma demek ne demek? Bu modelde ne yapıyoruz? Bireysel farklılığı dikkate alıyoruz. Ne yapıyormuşuk Özgürcüğüm? Bireysel farklılığı dikkate alıyoruz. Alalım. Ve bireyin potansiyelinin ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Ha, her bireyin bir potansiyeli vardır kardeşim. O zaman bireyin kendi potansiyelinin ortaya çıkması için farklı yöntem, teknikler kullanmak, heterojen gruplar oluşturmak. Yani çağdaş eğitime uygun bir şeyler yapılıyorsa biz buna farklılaştırılmış öğretim deriz öğretmenlerim. Gelelim tam öğrenme. Tam öğrenmenin sahibi, kuramcısı kim? Bloom'cum. Önemli bir modeldir. Özellikle bize burada en çok karşımıza gelen modeller hangileridir diye sorsanız ben koşa koşa tam öğrenme ve programlı öğretim derim. Aman buna dikkat et öğretmenim. Tam öğrenme sahibi Bloom der ki öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır. Ve öğretim, eğitim açık bir sistemdir. Eğitimde neler olduğunu söylüyor. Girdi, işlem, çıktılardan bahseder canım öğretmenim. Girdi dediğimiz neydi? Öğrenci özellikleri, öğrenci nitelikleri. İşlem dediğimiz öğretim hizmeti, yani pide. Yani pekiştirme, ipucu, dönüt, düzeltme, etkin katılım. Peki çıktı dediğimiz neydi? Öğrenme ürünü idi. Peki tam öğrenmenin mantığında ne var kanka? Tam öğrenmenin mantığında şu vardır. Öğrenciler elimize gelir. Biz sürecin başında onları tanımaya yönelik bir sınav yaparız. Bu sınavın adına biz ne diyorduk? Diagnostik. Peki bu sınavı yapmamızın amacı ne? Öğrencinin bilişsel giriş ve duyusal giriş davranışlarını ortaya çıkarmak. Yani çocuk ne biliyor, ne seviyor?
Ne kadar biliyor, ne kadar seviyor onları ortaya çıkartıyoruz. Peki bunları ortaya çıkarttıktan sonra çocukların eksikleri varsa ne yapıyorduk o girişte? O öğretimi tamamlıyorduk. Sonra işleme, yani öğretim hizmetine, yani pideye geçiyorduk. Öğretim hizmeti demek yeni konuyu anlatmak demek. Ne yapıyorduk? Pekiştirme. Doğru davranışlardan sonra pekiştirme. Yanlış yaparsa ya da cevap veremezse ipucu, geri bildirim verirsek dönüt, eksiği yanlışlarını söylersek düzeltme, öğrencinin derse katılımını sağlarsak etkin katılım. Yani önce tanıdık, eksikleri varsa giderdik. Yeni üniteyi işledik, öğretim hizmetini pideyi verdik. Sonra ünitenin sonunda bir sınav yapıyorduk. Neydi o sınavın adı? Formatif. Amaç ne? Öğrencileri izlemek, öğrenme eksikliği, öğrenme güçlüğü ve kavram yanılgılarını ortaya çıkartıyorduk. Peki amacımız, hedefimiz neydi? Mutlak ölçütümüz neydi? Öğrencilerin yüzde yüzü, öğrencilerin yüzde yüzü, ünitenin yüzde yetmiş ve üzerini öğrenmişse ne yapıyorduk? Yeni üniteye geçiyorduk. Ama öğrenememişse, ha, yetmişin üzerinde olanlara zenginleştirilmiş öğretim, yetmişin altında kalanlara ek öğretim veriyorduk. Ek öğretimin mantığında ne vardı kanka? Ha, geride kalan öğrencilere desteklemek, fırsat vermek vardı diyoruz. Peki bizim burada amacımız ne? Ek öğretimi vererek sınıfın tamamının öğrenmesini sağlamak. Aslında tam öğrenme ismini buradan alır. Sınıfın tamamı öğrendiği için tam öğrenme deriz öğretmenlerim. Peki programlı öğretim kimin modeli? Sevgili Skinner'in. O kim ay? O kim olacak? Edimsel koşullanmanın sabısı. Hani şu fare deneyleriyle tanıdığımız adam vardı ya. Heh. Peki programlı öğretim deyince lütfen bireysel çalışma modeli aklınıza gelsin. Peki nasıl ki tam öğrenmenin pidesi, yani pekiştirme, ipucu, dönüt düzeltme, etkin katılımı varsa programlı öğretimin ise kekbapı vardır. Kekbap ne hocam? Kebap da diyebilirsin kanka. Küçük adımlar ilkesi, etkin katılım, kademeli ilerleme, bireysel hız, anında dönüt düzeltme ve başarı. Bak, programlı öğretimi o kadar çok soruyorlar ki kebap ilkesiyle. Aman bunların ne olduğunu çok iyi bileceksin. O zaman konuları kendi içinde başlıklara ayırması küçük adımlar.
O konuları bizzat kendisinin okuması, tekrar etmesi etkin katılım. Peki bunu yaparken aralarında ardışıklık, aşamalılık koyması kademeli ilerleme. Bunları yaparken kendi hızını, kendi öğrenme zamanını dikkate alması bireysel hız. Peki konuları dinledikten sonra hemen soru çözmesi, çözümlerin hemen cevabına bakması, anında dönüt düzeltme. Peki konuda istediği yere gelebilmesi, bu da başarı diyoruz. Kek baba dikkat et. Bununla ilgili çok sorumuz geldi canım öğretmenim. Açılımını iyi bileceksiniz. Ben Ö Y T kısmını hatırlattım sizler için. Peki buranın en önemli ayrımı programlı öğretim deyince bireysel çalışma. Bireyin kendi hızına göre çalışması akla gelmeli. Tam öğrenmenin mantığında şu vardır. Sınıfın tamamının herkesin öğrenmesini hedeflerken programlı öğretimde her bireyin kendisinin çalışarak, kendi hızına göre çalışarak öğrenmesini sağlamaktır diyoruz öğretmenlerim. Haydi bakalım yeni bir modelimiz gelsin. Öğretim durumları modeli, öğretim etkinlikleri modeli diye de karşımıza gelir. Gagne'nin modeli son yıllarda Ö Y T'de oldukça karşımıza fazlasıyla geliyor. Öğretim modelinin sahibi Gagne der ki, birey çevreden gelen uyarıcıları alarak zihninde beş tür öğrenme gerçekleştirir. Peki bu beş tür öğrenmeden birincisi neydi? Sözel bilgi. İkincisi nedir? Tutumdur. Üçüncüsü psikomotor beceridir. Dördüncüsü öğretmenlerim bilişsel stratejidir. Beşincisi ise zihinsel, entelektüel beceridir diyoruz. O zaman ezbere dayalı bilgiler sözel bilgidir. Seçme, öncelik verme, tercih etme bunlar tutumdur. Gözel koordinasyonu psikomotordur. Yeni, özgün, orijinal, taktik, stil kendine has plan proje yaparsa bilişsel strateji, ayırt etme yapıyorsa da zihinsel, diğer bir ismi ile entelektüel beceridir. O zaman öğretmenlerim sabah namazının kaç rekattan oluştuğunu bilmek bu bir sözel bilgidir. Peki öğretmenlerim ha dese ki arkadaşlar namaz kılmanın kendisi nedir derse psikomotor beceridir deriz. Peki farklı bir yemek yaptı derse bu bir bilişsel strateji olacaktır. Peki soğansız yemek yemeyi tercih etti, kitap okumayı tercih etti, sinemaya gitmeye öncelik verdi deseydi tutum olurdu. Sinema ile tiyatro arasındaki Farklılıkları ortaya koydu deseydi o zaman zihinsel, entelektüel beceri olurdu. Yani ezbere dayalı bilgiler sözel bilgi. Seçmek, öncelik vermek, duygulara yönelik olan, anılarla ilgili olan tutumdur. Göz-el koordinasyonu psikomotordur. Bloom'un sentez basamağı, yaratma varsa, yeni, özgün, orijinal, taktik, stil, plan, proje varsa bilişsel stratejidir. Ayırt etme diyor ise öğretmenlerim, o zaman zihinsel, entelektüel beceri diyoruz. Peki gelelim beş E modeline, diğer bir ismiyle beş E yöntemi. Modelde der, yöntemde der. Son yıllarda değil mi? Son iki yıldır karşımıza sıkça geliyor. Dikkat etmek gerekir. Hadi o yüzden size şöyle bir tablo ile göstereyim ki daha iyi anlaşılsın. Neden beş? beş basamaktan oluşuyor. Neden E? İngilizce isimlerinin gördüğünüz gibi baş harflerinden meydana geldiği için deriz. Peki beş basamakların adı ne? Birinci basamağın adı giriş, ikincisi keşfetme, üçüncüsü açıklama, dördüncüsü derinleştirme, beşincisi değerlendirme olacaktır. Giriş kısmını unutmayın, öğretmen yapar. Keşif kısmını öğrenci yapar. Açıklama kısmını önce öğrenci yapar. Öğretmen rehber olur, ekstra açıklama yapar. Derinleştirme kısmını öğrenci yapar. Değerlendirme kısmını ise öğretmenlerim öğrenci de yapabilir, öğretmen de yapabilir diyoruz. Peki o zaman öğretmenin derse karşı merak uyandırmak için ha soru sorması, materyal göstermesi, bir hikaye anlatması beş E'nin giriş ya da girme basamağı olur. Dikkat et. Peki keşfetme. Öğrenciler yeni fikirler üretmek için birlikte çalışmaları, ha çözüm yolları üretmeleri, öğrencinin en aktif olduğu demişiz. Bakın ben sizlere kıyamam, hadi şöyle yazalım. Öğrenci düşünmesi, gözlem yapması, öğrencinin ölçme yapması, araştırması, tartışması, yani öğretmenlerin bilgiyi ortaya çıkarmak için, bilgiyi bulmak için yapacağı her şey keşfetmedir. Peki keşfetme bireysel de olur, grupla da olur. Ama öğrenci keşfettiği, düşündüğü, gözlem yaptığı, araştırdığı, tartıştığı bilgileri sınıfındaki diğer arkadaşlarına, sınıfındaki diğer arkadaşlarına söyler ise bu da açıklama olur. Yani bilgiyi bulmak, keşif, Diğerlerine duyurmak açıklama olur. Öğrencinin açıklamalarından sonra öğretmen ekstra bilgi verebilir ama direkt bilgi veremez. beş E'nin mantığında öğrenciyi aktif kılmak vardır. Peki hocam öğretmen rehber oldu diyorsa nerede olur? Açıklamada. Çünkü öğretmenin yardımcı olması şöyle olur. Öğrenci keşfettiği bilgileri sınıftaki diğer arkadaşlarını söylerken öğretmen ona yardımcı olabilir, destek olabilir. Bu da açıklamaya dairdir, unutmayın. Yani açıklama demek illa konuşmak demek değil. Rehber olmak, yönlendirme yapmak da olabilir. O zaman öğretmen öğrencinin ilgisini, dikkatini çekmek için yaptığı şeyin adı nedir? Giriş. Öğrencinin tek başına ya da arkadaşlarıyla tartışma yapması, bir bilgi toplaması, öğretmenin ölçme yapması, gözlem yapması, bunların hepsi keşfetme. Keşfettiği bilgileri sınıftaki diğer arkadaşlarına söylediler. Ya da öğretmen rehber oldu ya da öğretmen öğrencisinin bilgisine ekstra bilgi katarsa açıklama olur. Derinleştirme dediğimizi kim yapacak? Öğrenci. Derinleştirmede bir, ilişkilendirme, iki transfer olur. Öğretmenlerim, biz öğrendiğimiz konuyu farklı bir konuyla, farklı bir üniteyle, farklı bir dersle, farklı bir yaşamla da ilişkilendirirsek, ilişkilendirme gördüğün, transfer gördüğün, uygulama gördüğün her şey derinleştirmedir. Din kültüründe öğrendiği bilgiyi sosyal bilgiler dersinde kullandı. Bu da derinleştirme. Allah inancında öğrendiği bilgileri namaz ünitesinde kullandığı, bu da derinleştirmedir. Unutmayın, bilgiyi yaşama aktarmak, yaşamla ilgili bir şey yapmak da derinleştirme olur. Ama illa yaşam olacak diye bir kaide yok. Konular arası, üniteler arası, dersler arası yaşamla da ilişkilendirmek, aktarmak, yeni bu durumu aktarmaya dair olan her şey derinleştirme olur canım öğretmenim. Peki değerlendirme. Bir soruya baktığınızda eğer ölçme araçları kullanma varsa, ölçme araçlarını kullanma varsa o zaman o derinleştirmedir kanka, ölçme araçlarını kullanırsa. Yani kontrol listesi, dereceleme ölçeği, rubrik, açık uçlu soru sordu, gözlem formları, kontrol. Ya bunların hepsi değerlendirme. Bir de şöyle de değerlendirme olur. Öğretmen öğrencilere bir soru sordu. Öğrencilerin bir karar vermesini istedi. Bir çıkarım yapmalarını istedi. Bir hüküme ulaşmasını istedi derse, yani değerlendirmenin tanımını yapıyor ise orada da adı gibi değerlendirme olur. Girişte dikkati çek. Soru sor, dikkatini topla. Öğretmen yapıyor. Keşfetmeyi öğrenci yapar, araştırır, bilgi toplar.
Ölçme yapar, gözlem yapar. Bunlar keşfetme. Peki öğrenci elde ettiği bilgileri, ortaya çıkarttığı bilgileri sınıftaki diğer arkadaşlarına söylerse, öğretmen rehber olursa, öğretmen ekstra bilgi katarsa açıklama. Öğrendiği bilgiyi farklı bir konuya, farklı bir üniteye, farklı bir derse yaşamla ilişkilendirir, transfer ederse derinleştirme. Bir karar veriyorsa, ölçme araçları kullanıyorsa o da değerlendirme olur öğretmenim. Canım öğretmenlerim, ne yaptık? beş E modelini bak yüzeysel geçmedim. Ayrıntılı anlattım. Niye mi? Çünkü beş E her yıl alan eğitiminde okkalı geliyor. O yüzden bu verdiğim ayrımlara dikkat ettiysen o kadar kolay, o kadar kolay ki aslında hiç de zor olmadığını göreceksin. Şimdi ne yaptık? Modellerimizi, kuramlarımızı bitirdik. Birazcık nefes alıyoruz, bu videoyu kapatıyoruz. Sonra karşımıza ne gelsin? Bir sonraki videoda öğretim yöntemlerinde görüşelim bakalım.